Osmanlı İmparatorluğu'nu her daim kazandığı büyük savaşlar, fethettiği topraklar ve yükselme dönemiyle hatırlarız. Bugün dahi Osmanlı hakkında olumlu konuşmak isteyen herkes 15. yüzyıl ortalarından başlayarak 16. yüzyıl sonlarına kadar olan süreçten bahseder. Ancak yükseliş 1453 yılıyla başlamış olsa da Osmanlı'nın en parlak çağı kuşkusuz 16. yüzyıldır. Bu dönemde her ne kadar Sultan II. Beyazıt durgun ve ihtiyatlı kalmışsa da ondan sonra gelen iki adam sadece bir imparatorluğun değil, bütün dünyanın kaderini değiştirmiş, biri doğuya korku salmış, diğeri ise yönünü batıya çevirip Muhteşem Süleyman olmuş. Peki Osmanlı İmparatorluğu bu denli güçlü ve kuvvetliyken kentleri ne haldeydi? Osmanlı mimarisi devletin altın çağında ve bol bereket içindeyken nasıl yükseldi? Archimod işte bugün bunu anlatıyor. Huzurlarınızda 16. yüzyıl Osmanlı mimarisi, Türk mimarisinin altın çağı. Tekrardan hoş geldiniz. Az önce söylediğim altın çağ yakıştırmasının altını doldurmak istiyorum izninizle. Osmanlı çok şanslı bir dönemde yükselmişti. Çünkü hem Doğu artık eski gücünde değildi, hem de Batı ciddi iç meselelerle meşgul durumdaydı. Kilisenin gücü tartışmaya açılmış ve sonrasında adına Rönesans diyeceğimiz Avrupa'nın yükselişini sağlayacak olan o süreç henüz başlamamış ancak fikri olarak her geçen gün yaklaşmaktaydı. Bu karışıklıkların üzerine Osmanlı İmparatorluğu'nda Yavuz Sultan Selim doğuda Safevileri yeryüzünden silmiş, Memlükleri yenip Mısır tahtına oturmuş ve halifeliği Osmanlı'ya geçirmişti. Yani ortada sadece bir siyasi ya da ekonomik güç yoktu. Osmanlı dini olarak rakipsiz önder devlet konumundaydı. Yavuz Sultan Selim belki de bu konuda en az hakkı verilen Osmanlı padişahlarından biridir. Döneminde yaşanan bazı olaylar bir yana kendisinden sonra tahta geçecek oğlunun ağzına kadar dolu bir hazine, emrine Orta Doğu ve Avrupa'nın en güçlü ordusunu, yanına son derece yetenekli vezirler ve devlet adamları bırakmıştı. Kanuni'nin babası gibi hayallerini süsleyen Kızıl Elma süreci de bu süreci hızlandırmış, Osmanlı Avrupa'nın kalbine doğru ilerlemeye başlamıştı. Ancak Altın Çağ sadece bu aşamada değil, Osmanlı mimarisinde de yaşanıyordu. Zira o kadar çok yer fethedilmiş ve o kadar alan bayındır edilmesi gerekmişti ki Osmanlı halifeliği de almasının gücüyle görkemli saraylar, devasa külliyeler, camiler, köprüler, su yolları gibi çok büyük ölçekli kamu yapıları inşa etmişti. Tüm bunlarla birlikte Osmanlı, Avrupa'da süregelen Rönesans akımındaki gibi estetik kaygı ve işlevsellikten ziyade artan fetihler ve zaman gibi etmenlerden dolayı çok daha fonksiyonel, çok daha kamusal yapılar yapmayı tercih etmişti. Söylediğim gibi, fethedilen bunca toprağın derhal bayındır hale getirilmesi, İslam kültürünün yerleştirilmesi ve Osmanlı'nın bir parçası haline getirilmesi gerekiyordu. Bu yüzden dönemin mimarları fonksiyonelliğe daha çok odaklanmışlardır.
Bu dönemdeki mimaride temel amaç İslam dünyasına yakışır bir sadelikle ihtişamı birleştirmekti. Geniş ve tek kubbeli mekanlar, zarif ve ince minareler kullanmışlar, merkezi plan düzenli, avlulu ve çok amaçlı külliye sistemleri kullanmışlardır. Cami ile birlikte medrese, imarethane, hamam, kütüphane gibi pek çok fonksiyon için odalar ve alanlar ayrılmıştır. Ki bu bahsettiğimiz şey zaten külliye sistemidir. Bu da Osmanlı mimarisinin kudretini dönemin halkla ilişkilerini ortaya koymaktadır. Dış cephede kullanılan sade tasarımlardan ziyade iç cephelerde kullanılan süs malzemeleriyle iç cephe dış cepheden ayrı düşünülmüş ve tasarımsal olarak o zaman için en güçlü biziz demenin farklı bir yolu olan yoğun tasarım ögeleri ve devasa mimari ögelerle yapılar inşa etmişlerdir. Çini ve İznik fayansları bu iç mekan düzenlemelerinde en sık kullanılan malzemelerdir. Dış cephede ise alçı ve sıva kullanılırken taş ustalarının kullanımı için de özel tasarlanmış ahşap iskeleler kullanılır. Cami, köprü ve külliye gibi yapılarda kesme taşlar çok sık kullanılmış. 16. yüzyıl mimarisi dendiğinde ilk aklımıza gelen ünlü tüm eserler bu malzemelerden yapılmış. Tuğlalar dolgu işlemleri için kullanılmış, kubbe kaplamalarında ise kurşun kullanılmıştır. Ahşap genel manada konutların ana malzemesi olmuştur. Bu süreçte ve sonrasında yaşanan yangınlar sebebiyle birçok Osmanlı evi yanmış ve Osmanlı o dönemde ahşap ev yapmanın bedelini hep acı çekerek ödemiştir. 16. yüzyıl mimarisinin Osmanlı'da, hatta belki de tüm dünyada ilk akla gelen ismi kuşkusuz Koca Sinan lakaplı Mimar Sinan'dır. Mimar Sinan Kayseri Ağırnaslı'dır ve bir devşirmedir. Bazı kaynaklar Müslüman bir aileden geldiğini iddia etse de genel kanı Hristiyan bir aileden olup devşirildiği yönündedir. Kendisi 21-22 yaşlarındayken İstanbul'a getirilmiş, burada mektebe alınmış ve mühendislik mimarlık yeteneklerini geliştirmeye başlamıştır. Bu süreçte orduyla birçok savaşa katılmış ve devletin gücünü bizzat görerek sonrasında yapacağı heybetli eserler için bir altyapı oluşturmuştur. Bununla birlikte Osmanlı şehirciliği de Avrupa'dan farklı olarak şehir dokusu çok daha organik tasarlanır. Bireysel ihtişamdan ziyade kamu yararı gözetilir. O dönem yürütülen hoşgörü politikası hasebiyle hiç kimsenin inanışına ve ibadetine karışmayan Osmanlı, yaptırdığı bu eserlerle insanları gönül yoluyla Müslüman yapmayı denemiştir. Cami çevresinde toplanan külliyeler şehir merkezini oluşturur, yeşil alanlar, su yolları ve çeşmeler önemsenirdi. Doğal topografyaya uyum sağlanır, dümdüz alanlar açmak yerine tepeler, vadiler ve kıyılarla bütünleşik bir doku oluşturulurdu. Şehir merkezinde genelde bir cami külliyesi yer alırdı. Bu külliye, cami, medrese, imaret, hamam, han, kütüphane gibi yapılarla hem dini hem sosyal hem de ekonomik bir merkez oluştururdu.
Ana yollar bu külliyeye doğru yönlenir, onun çevresinde çarşılar ve pazar yerleri gelişirdi. Çarşı ve konut alanları birbirinden ayrılır, ticaret bölgesi daha düzenli, konut bölgeleri ise daha organik bir şekilde gelişirdi. O yıllarda İstanbul, dünyanın en büyük ve en zengin şehirlerinden biri haline gelmişti. Fatih döneminde başlayan yeniden inşa çalışmaları Kanuni ve özellikle Mimar Sinan döneminde zirveye çıktı. Bu dönemde İstanbul limanları dolup taşar, Mimar Sinan'ın yaptırdığı köprüler, su kemerleri, çeşmeler İstanbul'u önemli ölçüde su sağlardı. Yeni köprüler ve yollar yapılırdı. Bazı sokaklar taş döşeliydi. Konutlar genellikle ahşaptı. Büyük yangınlar zaman zaman şehri etkilerdi. Kanuni'nin emriyle Süleymaniye'nin çevresindeki harabe ve düzensiz yapılar yıkılıp geniş bir meydan ve külliye bırakılmış, böylece şehrin en yüksek noktasında görkemli bir silüet yaratılmış. Ez cümle, 16. yüzyıl Osmanlı şehircilik anlayışı insana hizmet eden, doğaya saygılı, kamusal alanları önceleyen, estetikle fonksiyonu birleştiren bir sistemdi. İstanbul ise Osmanlı'nın hem başkenti hem de dünyaya açılan kapısı olarak bu anlayışın en mükemmel örneği haline geldi. Yapılar yalnızca ihtişam için değil, sosyal refah ve düzen için de inşa edildi. İstanbul, 16. yüzyılda bir mimarlık imparatorluğunun başkentinden daha fazlası, bir medeniyetin merkezi, mimarinin beşiğiydi. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki podcast'imize kadar hoşça kalın. Bizimle kalın. Burası archimod. Fırsatın ta kendisi.